Gönül YouTuber kanalından hepinize merhaba sevgili dostlarım. Ben Gönül Nair Erkan. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Görmüş olduğunuz gibi vlog değil bir kutu açılışı yapacağız birlikte. Maalesef ki artık ekonomik olarak durumumuzun bu kadar ciddi olduğu bu dönemlerde en ufak bir şey bile evimize alırken yorumları okuduğumuz, değerlendirdiğimiz, buna gerçekten ihtiyacımız var mı, aldığımız ürün bu kadar para eder mi diye düşünmeden edemiyoruz. Öncelikle bir an önce bu günlerin sona ermesini diliyorum, en az pandemi kadar. Bu sebeple de istedim ki böyle Vileda'ların yüksek fiyatlı evimize aldığımız ürünlerin sizlere kutu açılışını yapalım, beraber inceleyelim. Olabilir, bunu alabiliriz ya da ne gerek var, neden bu kadar para veriyoruz diye yorumlarımı, fikirlerimizi beraber paslaşalım istiyorum. Çünkü artık bunları alırken kendi kişisel bakımlarımızdan, çocuğumuzun ihtiyacından, artık boğazımızdan, yani fiyatlardan sebep boğazımızdan kesmek zorunda kalarak bir şeylerden fedakarlık yaparak yeni bir ürüne sahip olabiliyoruz. Dedim ki neden olmasın? Zaten biliyorsunuz evime ne alırsam alayım sizlerle beraber deneyerek olumlu ya da olumsuz fikirlerimi paylaşıyorum. Olumluysa zaten bangır bangır videolarda bağırıyorum. Birkaç gün önce storylerimde ve bundan önceki vlogumda sizlere annem ve kardeşimden hediye gelen şöyle Vileda Turbo'mu göstermiştim. Bunları sizlerle beraber incelemek için bekletiyorum. Neredeyse bir hafta olacak, kutuyu açmadığıma inanamıyorum. Çok aslında sabırsızımdır, hemen böyle kutuyu açarım. Lafı da çok fazla uzatmadan bir Vileda'ya ihtiyacım vardı. Spin mop kullanıyordum arkadaşlar ama başlığında bir aparatı kırıldığı için başlık mıknatizma gibi oturmuyor ve böyle böyle sallanıyor. Evim de artık taş yüzey olduğu için ve burası karasal iklimden dolayı ağaçların olmadığı için çok fazla toz oturan ve günde 2 kere bile ev süpürseniz çıkan tozu hayretler içinde izleyebileceğiniz bir iklimde yaşıyorum maalesef. Hem kendim toza karşı alerjimin olmasından yanı sıra hem de bebeğimin de tabii ki tozun içinde yaşamasını istemiyorum. Ve taş yüzeyler çok daha fazla leke gösterdiği için de bir su damlasını bile böyle leke gibi gösterdiği için böyle bir şeye ihtiyacım vardı ve alacaktım. Neden bunu tercih ettim peki? Şöyle ki annem de aynısını kendisine almıştı. Zaten yazdan temizlik vloglarımdan takip edenler bilirler. Annemin evini temizlerken de ilk ürünü ben kurdum ve inceleme kullanma imkanım olmuştu. Bu sebeple de ürünü beğendiğim için bundan alacağım, bundan alacağım diye bahsederken bizimkiler de bana sürpriz yapmışlar ve bana bunu göndermişler. Şimdi beraber bunu açalım. Gerçekten ihtiyaç mı, gerekiyor mu diye inceleyelim. Çok daha fazla sizi sıkmayayım çünkü fark ediyorum ki inceleme vloglarında uzun uzadıya konuşuyorum. Hiç kendimi de tutamıyorum. En ince detayına kadar da anlatıyorum. İşe yarasın diye yapıyorum tabii ki. Şimdi hazırsanız Vileda incelemeye geçiyorum.
Şu anki
Ki fiyatı 250 lira civarı ama indirimlerde 200-209 liraya bulabiliyorsunuz. İçinde bir adet kovası, başlığı ve süpürgesi bulunuyor.
Şu nişanda kalma makasımla beraber açıyorum. Geçen pompon yaparken bulmuşum bunu, ihtiyacım vardı. Hiç de kullanmamışım. Çok da süslüymüşüm, onu <laughs> fark ettim. Şimdi sizlerle beraber kartonu şöyle açalım bakalım. Ah, tamam. Şimdi ürünün şurada nasıl kullanmanız gerektiğiyle ilgili detaylı bilgiler var. Kurulum ile ilgili de bilgileri var. Hemen şöyle açıyorum bakalım içinden ne çıkacak. Bir tane kağıt çıkıyor. Vileda'nın işte reklamı bu. İşte çöp torbaları, pişirme kağıtları çıkarmışlar. Onunla ilgili bir broşür bulacaksınız. Daha sonrasında şöyle üçgen başlık bulacaksınız. Ve bir tane de püskülünü, paspasını bulacaksınız içinde. Şöyle bir adet kovası ve bir tane de sopası çıkacak içinden. Ürünün bütün parçaları bu kadar. Şöyle yakından göstereyim. 4 parçalık bir sete sahip oluyorsunuz kutuyu açtıktan sonra. Şimdi hazırsanız bunları hemen beraber kuralım. Şimdi hemen püskülünü takıyorum. Sopası bu şekilde küçük geliyor. Evet, annemdeyken de çok şaşırmıştım. Ama sopalar iç içe geçmeli arkadaşlar. Şöyle bir tanesini geçirip döndürüyorsunuz. Oturtuyorsunuz. Tabii ki uzunluğu bu kadar değil. Bir de şunun içinde bir tane daha olmalı. Şöyle çevirerek açıyorsunuz tekrar. Ters yönden sıkıştırıyorsunuz hepsini. Bunu da aynı şekilde ve bayağı uzun bir sopa elde ediyorsunuz. Şuradaki başlığına oturtuyorum. Ve artık hazır. Şimdi geçelim kovanın incelemesine. Kovanın içinden bir de şöyle kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Kullanım önerileri çıkıyor. Teleskopik sap olduğunu zaten söylemiştim. İç içe geçmeli bir sap olduğunu söylüyor. Pedallı sistemde sıkma işlemi gerçekleştirdiğiniz zaman sapına baskı yapmayın, serbest bırakın ki hani dönüş gücü olsun diye söylüyor. Ve size kaç kere pedalı bastığınız zaman paspasınızın ıslaklık seviyesini olacağından da haber veriyor. Yani 2 kere basarsanız nemli, 5 kere basarsanız orta nemli, 10 kere daha fazla üstünden bu şekilde basarsanız eğer pedala kupkuru, daha kuru bir paspasa sahip olacağınızı söylüyor. Bu da önerisi, QR kodu taratarak detaylı kullanım önerilerine ulaşabilirsiniz falan filan fıstık. Şimdi kutunun hemen şurasında gördüğünüz gibi bir max seviyesi var. Suyu en fazla buraya kadar doldurabilirsiniz. Kovanın çok fazla büyük olduğuna bakmayın. Suyu kafanıza göre böyle dibine kadar kullanamıyorsunuz. Tamamıyla şuradaki dönme yerine su gelmesin ki paspasınız ıslak olmasın diye. Şimdi şurada Hop, bir şey daha buldum. Bir şey daha buldum arkadaşlar. Şöyle paspasın bu asma yeri var ya, aparatı. O çıkıyormuş içinden. Evet, annemde de unutmuştum, doğru. Hemen şu başla. Şunu da şöyle. Ay, nasıl oturtacağım? Ya benim pek kollarımda artık güç yoktu arkadaşlar. O yüzden çok zorlanıyorum böyle şeylerde. Heh, tamam, oturtturdum. Görmüş olduğunuz gibi bu aparat da tamam. Yani 4 parça değil 5 parça çıkacak. Hemen kovanın da şeylerini de inceliyorum. Şöyle yapalım. Bakalım parçalar çıkıyor mu? Çünkü ben hiç denemedim annemde. Sanıyorum çıkıyor. Çıkmıyor mu? Bence çıkıyordur da ben çıkarmayayım. Şöyle aşağıda görecek misiniz bilmiyorum. Hemen şurada, bakın şurada dönmesini sağlayan bir aparat var. Ürüne şöyle pedalla bastığınız zaman şu şekilde dönecektir. Ben hemen şimdi sizlere bunun kullanımını göstereceğim. Ondan önce neden tercih ettiğime geçelim. Şimdi arkadaşlar bu Vileda'yı sipariş etmemin en büyük sebebi birincisi pedallı olması. Parçalarını da internet sitelerinden bulabilirsiniz. Yani bir parça bozulup kırıldıysa da zaten 2 yıl garantisi var. İletişime geçip de tedarik edebilirsiniz. Bir kere bu çok güzel. Verdiğiniz paranın karşılığını alıyorsunuz demektir. Bir de tercih etmemin en büyük sebeplerinden biri de başlığının üçgen olması. Dediğim gibi bu ürün annemde vardı. İlk defa o zaman ben kurup kullanmıştım ve en çok beni mutlu eden şey kıllarının, yani paspas kıllarının sık olmasıydı. Bu da yerdeki saçı ve tozu çok güzel topluyordu. Çünkü spin moplarda evet güzel siliyor, evet dikdörtgen, duvar falan her şeyi silebiliyorsunuz. Kullanmaya da devam edeceğim. Fayanslar var çünkü evde ister istemez ama köşeleri, o saçları, tozları tamamıyla mop toplamıyor. Sizde de böyle bir problem var mı bilmiyorum. Ben en son temizledikten sonra peçeteyle bir köşede topluyorum onları. O biraz rahatsız ediyor açıkçası ama bunda hiç öyle bir problem yaşamadım. Bir de beni en çok cezbeden özelliği söyleyeyim. Evet, benim yerlerim taş ama sizlerin çoğunuzun evi parke olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple de süpürgelikleriniz illaki vardır. Üçgen olduğu için süpürgeliklere çok güzel oturup köşeden temizleyebiliyor. Bu da beni çok etkiledi. Çünkü bir daha ekstradan oraya süpürmek, ekstradan bezle bütün evin süpürgeliklerini silmek gibi bir zorunluluğunuz olmayacaktır. En çok da istememin sebebi buydu. Ayrıca paspas kıllarının yapısının sık olmasından kaynaklı parkede de hiçbir leke görmemişim annemin evinde silerken. Çünkü ben annemin evine Ev hediyesi Vip Ahmet'in setini almıştım. O zaman da annemin evini ben temizlemiştim. 8 kere silmeme rağmen salonu hala leke gözüküyordu. Yani 8 kere kovayı su değiştirdim, temizledim ama kuruduktan sonra böyle bir iz belli oluyordu. Bunu annemin evinde silerken hiçbir iz parkede görmedim ve beni çok etkiledi. Dediğim gibi taşlarda en ufak bir su damlası lekesi bile çok fazla bariz belli olduğu için bunun taşlarda da çok işe yarayacağını düşünüyorum. Tabii ki bunu sizlerle beraber deneyeceğiz. Hem de göreceğiz gerçekten leke kalıyor mu kalmıyor mu. Şimdi hazırsanız beraber hemen bir su dolduralım. Daha sonrasında da yerleri şöyle bir silelim. Bir köşeyi bakalım. Gerçekten güzel siliyor mu ve temizliyor mu? Ürünü şöyle max seviyesine kadar suyunu doldurdum. Bu aralar en fazla tercih ettiğim temizliklerimde Vişmet'in beyaz sabun kokulu yüzey temizleyicisi. Normalde Pronto kullanıyordum ama görmüş olduğunuz gibi yerlerim taş olduğundan ötürü böyle yüzey temizleyicileri geçtim. Bunu Koçtaş'tan almıştım. İkilisi Arap sabunu ile beraber, beyaz kokulu Arap sabunu ile beraber o zamanlar 30 lira gibi bir fiyattı. Şu an inanın hiçbir bilgim yok ama çok güzel bir beyaz sabun kokusu var. Eğer siz de benim gibi evinizde temizlik yaparken beyaz sabun kokusu seviyorsanız bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen az su ölçek olduğu için şöyle birazcık koyuyorum. Daha sonra Vileda'yı hemen oturtuyorum. Ve şöyle bakın boş bırakarak bakın sıkıyorum ve hiçbir şey yok. Yani çok az çevirmeye bile ne kadar kuru yapıyor. Şimdi bakalım yerlerde leke bırakıyor mu? Sizlere kamerada görünecek mi bilmiyorum. Yerde Timur mesela cips yemiş ve kırıntısı kalmış. Hemen paspasların içine onu almış, toplamış. Zaten benim de istediğim şey buydu. Altlara çok kolay girebiliyor bu arada. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Bir de Vileda'nın önü kalkmadığı için ne kadar toz varsa komple alabiliyorsunuz. Vileda'nın paspasını temizlerken suyun böyle altına sokuyorsunuz ya, şu şekilde uçlarını temizliyorsunuz. Kaldırdığınız zaman şuradaki iki tane deliği görüyor musunuz? Vileda'nın o çukurundan su kalmıyor ve aşağıya doğru delikten akıp gidiyor.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Vileda'yı inceleme videosu bu şekildeydi. Dediğim gibi tercih etmemin sebebi kesinlikle üçgen başlıklı olması. Alırken lütfen üçgen başlıklı olmasına dikkat edin. Çünkü bunların yuvarlak başlıklı olanları da var. Ben de parke olmadığı için sizlere o süpürgeliklerin üstü nasıl güzel aldığını gösteremiyorum tabii ki de. Denedim ama maalesef taş olduğu için bende olmadı. Ben çok severek kullanacağıma eminim. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Bütün eşyaların, bütün ev ihtiyaçlarının pahalandığı bu zamanlarda birbirimize fikir alışverişleri yaparak paylaşmayı, yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Timur da uyandı. O da şimdi meraklı. Açacak bakacak neler var. <laughs> Ben size tam video çekerken Timur bir anda uyanınca mecbur her şeyi yarıda bırakıp onun yanına gitmek zorunda kaldım. O da şimdi bu tarafları keşfetmeye başladı bile. Görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabım Gönüllü YouTuber. Açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oraya tıklayıp sayfaya direkt yönlendirilebilir. Beni sosyal medya hesabımdan da takip edebilirsiniz. Annemin ve Dilara'nın kişiye özel tasarım sayfaları var. Annemin bütün hediyeleri bukete dönüştürdüğü bir tasarım sayfası varken Dilara'nın da kişiye özel bir punch tasarım sayfası var. Onların da linklerini aşağıya bıraktım. Kadın girişimcilere de destek olmak için onların sayfasına da göz atabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.